Merhaba arkadaşlar, yirminci haftada maalesef derece yapamadık. Spor Toto yirmi birinci haftada ise ülkemizde ilk yarının bitmesi sebebiyle maçlar oynanmayacak olup bülten İngiltere ve İspanya Ligi maçlarından meydana gelmiş durumda. Bültene kısaca bakacak olursak yedi İspanya Ligi maçı ve sekiz İngiltere Ligi maçı bulunmakta. İspanya Ligi'nin ikinci devresi bu maçlarla başlayacak olup bazı takımlardan Covid on dokuz haberleri gelmeye başladı. Yine İngiltere Ligi de karışık durumda. Hafta içerisinde test sonuçları ve yeni herhangi bir erteleme durumu olursa onlar için de video çekeceğim. Bu hafta tahminlerimi mevcut durumda maçlar oynanacakmış gibi yapacağım. İlerleyen günlerde size de Covid ve eğer olursa ertelenme ihtimallerini mutlaka göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Bu arada birkaç dostum yazdı, Spor Toto Hedef on beş sitesinde yer alan tüm arkadaşlara selamlarımı iletiyorum. İnceleme fırsatı buldum. Gerçekten yardımlaşma olsun, sistemleri olsun çok güzel bir oluşum. Oradaki site kurucusu nezdinde tüm güzel insanlara selamlarımı söylüyorum ve bol şans diliyorum. Siz de takip edip kanalıma destek verirseniz çok sevinirim. Kısa bir giriş yaptıktan sonra Spor Toto yirmi birinci hafta tahminlerime başlıyorum. Bültenin birinci maçında Getafe kendi sahasında Real Madrid takımını konuk edecek. Lige verilen ara ile birlikte Getafe Covid'i atlatan oyuncularına geri kavuştu. Mevcut durumda herhangi bir eksikleri bulunmamakta. Real Madrid'de ise Eduardo Camavinga, sarı kart cezalısı, Daniel Carvajal, kas problemleri, Isco koronavirüsü sebebiyle yok görünüyor. Ancak bu dakikalarda Ancelotti tarafından kadroda bir de ismi açıklanmayan Covid karantinasına girecek olan bir oyuncuları olduğu belirtildi. Getafe takımının en golcü ismi beş gol ile temsilcimiz Enes Ünal. Getafe takımının beş üç iki dizilişi ile son beş maçta yenilmediğini ve sadece bir gol yediğini belirtmekle birlikte serilerinin sonunu getirebilecek takımın Benzema önderliğinde Real Madrid olacağını düşünüyorum. Bu maç için tercihim kendi kuponumda bütçe dolayısıyla bir olacak olup en az iki tercih kullanmak isteyenler için ise tavsiyem sıfır ila iki olacaktır. Bültenin ikinci maçı Atletico Madrid Vallecano karşılaşması. Rayo Vallecano beş büyük ligde iç sahada en iyi takımlar arasında ilk sırada geliyor. İç sahada bu kadar iyi olan takım ise tam tersi istatistikle dış sahada en kötü takımlar içerisinde yer alıyor. Bu arada Rayo Vallecano formasıyla La Liga'ya hızlı bir giriş yapan Radamel Falcao, son sekiz maçta sadece otuz dakika süre aldı. Atletico Madrid, yeni yıl öncesi son maçında Granada karşısında henüz ikinci dakikada Felix ile öne geçmesine rağmen karşılaşmayı iki bir mağlup bitirdi ve yenilgi serisini dört maça çıkardı. Bu, Diego Simeone'nin on yıllık Atletico Madrid'in başında teknik direktörlük kariyerindeki en uzun mağlubiyet serisi olarak öne çıkıyor.
Atletico'da bu maç öncesinde Sime Vrsaljko, Jose Maria Gimenez, Stefan Savic, Marcos Llorente, Antoine Griezmann sakatlıkları sebebiyle yok. Rayo ise tam kadro görünüyor. Mağlubiyet serisi hakkında konuşan Arjantinli teknik direktör Diego şunları söyledi, en kötü anım mı? Takımımın zor durumda olduğunun farkındayım ancak bu kötü gidişatı toparlayacak oyuncu grubuna sahibim. Ben de sana güveniyorum ve ikinci maç için tercihim ev sahibi kazanır bir yönünde. Üçüncü maçta ise Elche ile Granada karşılaşıyor. Endülüs takımı Granada'da Robert Moreno Hoca oynadıkları on sekiz maçta sadece üç kere kalesini gole kapatabildi. Ortalama bir nokta kırk dört gol yeme ortalaması yakaladılar. Elche takımının da farklı bir yanı yok. Granada takımında Neyder Lozano sakatlığı sebebiyle yok. Deplasman ekibini bu sezon otuz dokuz yaşındaki dinazoru Jorge Molina sırtlıyor. Granada ekibinin son haftalardaki yükselen formu dikkate alınarak ve yine de her maç gol yeme özelliğine sahip olması sebebiyle bu maçtan en kötü beraberlik ile ayrılacağını düşünüyorum. Üçüncü maç için tercihim sıfır ila iki çifte şans. Listenin dördüncü maçı iyice tombala maçına döndü sanırım. Real Sociedad on pozitif vaka, Alaves ise altı pozitif vaka açıkladı ve henüz haftanın başı. Hangi oyuncuların eksik olduğu bilinmemekte olup çok fazla üzerinde analiz yapılacak bir maç değil gibi bu hafta. İmkanı olanlar maçı kapatabilirler. Ben kendi kuponumda sıfır ila iki çifte şans olarak değerlendiriyorum. Bu maç için hakkımızda hayırlısı olsun. Bültenin beşinci maçı Real Betis Celta Vigo karşılaşması. Real Betis, takımında tatil sebebiyle Covid vakaları olduğu belirtip sayı veya herhangi bir detay belirtmedi. Lig arasında tecrübeli teknik direktörü Pellegrini ile sözleşme yenilediler. Celta Vigo tarafından ise Covid durumu ile ilgili herhangi bir açıklama gelmedi. Okay Yokuşlu'nun takımında güncel durumda bir eksik bulunmuyor. Bu maç için tercihim bir ila sıfır çifte şans yönündedir. Ama yine de virüs haberlerini takip etmeye devam. İki takım da ligin bu konuda en sessiz iki kulübü. Bültenin altıncı maçında Mallorca Barcelona karşı karşıya geliyor. Elche karşısında iki sıfırdan iki ikiye dönen maçta son dakika gelen golle Elche'yi üç iki mağlup edebilen Barcelona hocası Xavi, oyuncuların büyük çoğunluğu pozisyonel oyunu anlamıyor. Benim on bir yaşımda anladığım mekanizmalar var ve o mekanizmalar buradaki bazı oyuncuların üzerinde işe yaramıyor. Şeklinde garip bir konuşma yaptı. Bu sözün takımını ateşlemek için kullandığını düşünüyorum. Ancak Barcelona'nın çok ateşe gelecek bir durumu yok gibi. Mallorca ise bir beraberlik takımı olup Barcelona karşısında bekleyip oyunu öldürmek isteyecektir.
Eğer Barcelona erken dakikalarda öne geçemezse maç sıkıntıya girebilir. O yüzden bu maç için tercihim sıfır ila iki çifte şans yönünde olacaktır. İspanya Ligi'nin son, Toto'nun ise yedinci maçı Villarreal Levante karşılaşması. Bu maç için Covid veya farklı özel durumları dikkate almadan yapacağım yorum direkt maç sonucu bir yönünde olacaktır. Dünya tersine dönmediği sürece dış sahada dokuz maçta iki beraberlik yedi mağlubiyet alan lig sonuncusu Levante Emery'nin takımına diş geçiremez. sekizinci maç olan Arsenal-Manchester City mücadelesi bültenin en zor maçlarından biri olarak görünse de bu maçta da bir belirsizlik var. Arsenal-Wolverhampton maçı da oyunculardaki vakalar sebebiyle ertelendi. Premier Lig'den yapılan açıklamada, test sonucu pozitif çıkan oyuncuların karantina süresinin devam etmesi ve sakatlıkların fazlalığı nedeniyle kadro kuramayan Wolverhampton Wanderers'tan gelen erteleme talebinin kabul edildiği belirtildi. Eğer City Arsenal maçı oynanırsa tercihim direkt iki City yönünde olacaktır. Ancak olası bir kurada bir ila iki tercihini almanızı tavsiye ediyorum sadece. Çünkü bu iki takımın son maçlarda herhangi bir beraberliği yok. Ya bir gelir, ya da iki bol şans. Bültenin dokuzuncu maçında Leicester City evinde Norwich City'yi konuk ediyor. Bu maç öncesinde Leicester City menajeri Brendan Rodgers kulüpte artan sakatlık koronavirüslü oyuncu listesi göz önüne alındığında, Manchester City ile oynadıktan yalnızca kırk sekiz saat sonra Liverpool'a maça çıkacak olmanın saçma olduğunu söyledi. Ekipte Ricardo Pereira, Çağlar Söyüncü, Jonny Evans ve Wesley Fofana sakatlıkları nedeniyle kadro dışı kalan isimler arasında. Norwich ise darmadağın durumda. Ev sahibinin bu maç oynandığı takdirde arka arkaya Manchester City ve Liverpool maçlarında yaşadığı yorgunluğu atacağını düşünüyorum. dokuzuncu maç için tercihim bir. onuncu maçta Crystal Palace West Ham karşılaşıyor. Crystal son maçında Norwich'i üç sıfır mağlup etti. West Ham ise deplasmanda Watford'u dört bir ile geçti. İki takım da atıyor yiyor kafasına göre takılıyor. Bazen ligin en iyi topunu oynuyorlar, bazen en kötü. Gallagher ve Zaha'nın sırtladığı Crystal ile Jarrod Bowen ve Antonio'nun sırtladığı West Ham'ın kapışmasında maç sonucu tercihim bir ila iki çifte şans yönünde. Bültenin on birinci maçı Everton-Brighton mücadelesine sahne olacak. Bu maçta eksikleri sebebiyle iki gazi takım karşılaşacak. Ancak bu maçtan önce iki takımın da hafta içi farklı rakiplere karşı maçı bulunmakta. Fizik gücü yüksek iki takımın karşılaşması öncesinde Everton'ta Andre Gomes, Richarlison, Yerry Mina, Dominic Calvert-Lewin, Brighton ve Hove Albion'da ise Danny Welbeck, Neal Maupay, Louis Dunk, Jason Steele, Tudor Baluta, Adam Webster, Pascal Gross, Steven Alzate eksiklikleri bulunmakta. Bu iki takımda aynı zamanda yeni Covid vakalarının tespit edildiği beyan edildi.
Hafta sonuna kadar ne olur bilinmez ama, daha fazla eksiklik olmaması halinde bu maç için tercihim bir ila sıfır çifte şans yönünde olacaktır. Aynı şekilde on ikinci maçta ise kendi ligine göre bu sene iki vasat takım olan Leeds United ile Burnley karşılaşıyor. Premier Lig'den yapılan açıklamada, test sonucu pozitif çıkan oyuncuların karantina süresinin devam etmesi ve sakatlıkların fazlalığı nedeniyle kadro kuramayan Leeds United'dan gelen erteleme talebinin kabul edildiği belirtildi. İnanılmaz fazla Covid eksiği bulunan her iki takım da, yeni tip koronavirüs nedeniyle elinden geldikçe maçlarını ertelemeye çalışıyor. Ancak, bu maçın oynanması halinde tercihim bir ila sıfır çifte şans yönünde olacaktır. on üçüncü maçta Southampton Newcastle United karşılaşması var. Newcastle United on bir puanla ligde on dokuz sırada bulunmakta olup işleri gerçekten kötü gidiyor. Son maçta Manchester United ile berabere kalmalarına rağmen daha orta seviyeli rakiplere karşı konsantrasyon kaybı yaşıyorlar. Southampton ise yükselişte olup son maçında on kişi kalmasına rağmen Tottenham ile berabere kalmayı başardı. Bu maçı için tercihim bütçem dahilinde maç sonucu bir olarak değerlendiriyorum. on dördüncü maçta Chelsea-Liverpool gibi iki müthiş ekip karşılaşıyor. Chelsea, Premier Lig'in on dokuzuncu haftasında konuk olduğu Aston Villa'yı üç bir mağlup etti, yenilmezlik serisini dört maça taşıdı. Attığı iki penaltı golüyle galibiyette başrol oynayan Jorginho, Premier Lig tarihinde bir takvim yılında penaltıdan en fazla gol atan oyuncu oldu. Arkadaşlar bu arada Afrika Uluslar Kupası önümüzdeki ay başlayacak ve yaklaşık kırk Premier Lig oyuncusu Kamerun'a giderek sezonun birkaç haftasını kaçıracak. Herkesin aklında Salah ve Mane'nin bu maça yetişip yetişemeyeceği vardı ancak Jürgen Klopp, Afrika Kupası'na gitmeden önce Salah, Mane ve Naby Keita'nın üç Ocak'taki Chelsea maçında oynayacağı müjdesini verdi. Bu konuda aklınıza takılan bir şey olmasın. Diğer takımlardaki Afrikalı oyuncular hakkında henüz bilgi alamadım ama kayda değer bir şey olursa listeyi Google'dan bulabilirsiniz. Bu büyük maç için tercihimse maç sonucu bir ila iki yönünde. Spor Toto yirmi birinci haftanın son karşılaşmasında ise Manchester United ile Wolverhampton takımları mücadele edecek. Wolverhampton mükemmel bir savunma ekibi olup geçtiğimiz haftalarda City ile Liverpool'a çok zor anlar yaşatmıştı. Geçtiğimiz günlerde İngiltere Premier Lig'de Manchester United deplasmanda Newcastle United'la bir ila bir berabere kaldı. Wolves'in ise maçı Covid sebebiyle ertelendi. Bu maç özelinde turuncu siyahların Manchester'a gol gecikirse zorluk çıkarabileceğini düşünüyorum. Maç tercihim bir ila sıfır çifte şans yönünde. Arkadaşlar kupon bedelim her zamanki gibi dokuz çift altı tek iki yüz elli altı Türk Lirası.
Maçları elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Ancak günler geçtikçe çok zor bir haftada olabilir. Çok basit bir haftada olabilir. İngiltere Premier Lig'deki yeni tip koronavirüs vakalarında son bir haftada yüz üç kişiyle rekor artış yaşandı. Keza İspanya Ligi'nde de Covid sayıları artmaya başladı. İngiltere Premier Lig'in internet sitesinde yer alan açıklamaya göre, yirmi ila yirmi altı Aralık tarihlerinde uygulanan on beş bin yüz seksen altı test sonucunda oyuncular ve teknik ekip üyelerinde yüz üç pozitif vaka tespit edildi. Bu vaka sayısı, Covid on dokuz salgını başlangıcından bu yana en yüksek seviyesine ulaştı. Premier Lig'de bu ay, koronavirüs nedeniyle şu ana kadar on beş maç ertelendi. O yüzden işin açıkçası maçlarda kim oynar kim oynamaz bunu şu an için kimse bilemez. Analizin bittiği yerde de şansınız başlar. Videonun başında dediğim gibi herhangi bir maçında ertelenmesi durumunda kura videosu çekmeye çalışacağım. Siz de salgınla mücadelede akıl ve ruh sağlığınıza dikkat edin. Son olarak da kanalıma abone olup videomu beğenip destek olursanız sevinirim. Hepinize bol şans, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça